Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Evet, binanın son dersi. En-nev'u thalithu, üçüncü nevi. Şu idgamı bitirelim. İdgam ne demekti? Cinsleri bir olan iki harfi veya mahreçleri birbirine yakın olan iki harfi birbirine katmak. Yani birinciyi ikincinin içerisine girdirmek idi, değil mi? Bu da üçtü, üç çeşitti. Bir vacip, mecbur girdireceksin. İki caiz, üç yani girdirebilirsin de girdirmeyebilirsin de. Dört mümteni, yani idgam edemezsin. Ayrı ayrı okuyacaksın. Bunları dün okuduk. Eğer iki harf yan yana gelen aynı iki harf, ikisi de harekeli ise, üstün, öte, öste fark etmez, harekeli ise ikisini birbirine idgam etmek nedir? Vaciptir, mecbur. Bazı engelleri var, özel yerler var. Celbebe mesela, orayı okuduk. Orada celbebe, o bab bozulmasın diye orada olmuyor. Bazı yerlerde öyle birkaç istisnası var. Veya da birincisi sakin, ikincisi harekeli olsa yine idgam ne olur? Vacip olur. Mecbur idgam edeceksin. Ondan sonra eğer birincisi harekeli, ikincisi sükûnü arız ile sonradan gelme bir sakinlikle sakin olursa, yani lem, lemma, liyansur, la yansur, unsur, la tensur, oranınki gibi sonradan gelme bir sakinlikle sakin olursa o zaman idgam yapmak da caizdir, yapmamak da caizdir.
Caiz.
Tamam, idgam yapmak, idgam yapmamaya fek denir. Fek ile okumak, fek. Yani idgamsız okumak da caizdir. Sonuncuya geldik şimdi bugün. Eğer birincisi harekeli, bak buna benziyor aynı, görüyor musunuz? Aynısı. Ama ikincisi normal sakin. Birisi sakin etmemiş onu. Tamam. Mesela fiil-i mazenin son şu 9 tanesi öyledir. Medde, medda, meddu, meddet, meddeta. Bak şimdi. Şimdi buradan itibaren hep ne oluyor biliyor musun? Hep şöyle. Hep me, ded, ne. Doğru mu? Mededne. Ondan sonra medette, medettüma, medettüm, medet. Hep böyle değil mi? Dikkat ederseniz buradan sonrası hep idgamsız okunuyor. Gördünüz? Hep idgamsız. Mededne, mededte. Bak hiç idgam etmiyoruz. Medettüma, mededtüm, medetti, medettüma, medettüne, medettü, medetna. Gördün? Niye idgamsız okunuyor? Çünkü birincisi hareket, ikincisi Sakin. Gerçek sakin olursa. Aslından sakin olursa. İşte o yüzden idgam etmiyoruz. Tamam. Şimdi okuyalım. En-nev'u nevi. Öyle nevi ki es-salisi üçüncü nevi. Yani idgam üç nevi olup üçüncüsü nedir? Mümteni'un. İdgamı mümteni' yani yasak. Ve idgam mümteni' nedir? En yekûne olmasıdır. Neyin? El harful evvelü. Bakın. Birinci harfin olmasıdır. Nereden olduğu halde o birinci harf? Minel mütecaniseyni, cinsleri bir olan, yani aynı cins olan iki harfin, iki aynı olan harfin olmasıdır. Harfin birincisinin olmasıdır. Ne olmasıdır? Müteharriken birincisi harekeli olmasıdır. Ve thani ikincisinin olmasıdır. Ne olmasıdır? Sakinen. Sakin ama ne ile sakin? Bisükûnin asliyin. Asli sükün ile. Arizi değil. Bunun gibi değil. Asli, aslından var o sükün. Sonradan gelmemiş. Asli bir sükün ile sakin olanlarda idgam yapılması nedir? Mümtenidir. Nahu, bak meded te de olur, tü de olur, ti de olur, üçü de olur. Tamam. Şşt, niye uyuyorsun? Ve meded ne? Bu da aynı. Anlaşıldı. O fiil mazinin son dokuzu hep öyledir. Tamam. Şimdi mehmuz şey bitti. İdgam muzaaf fiil de bitti. Hangi fiile geldik? Hangi fiile geldik? Mehmuz fiiline geldik. Heh. Yani hemzeli. İçerisinde ne var? Üç harfinin içerisinde ne var? Üç harfinin içerisinde ne var? Hemze var. Fiilimiz üç harfli değil mi? 1, 2, 3. Bunların birinde hemze oluyor. Hemze ne demekti?
Harekeli.
Harekeli elif. Ya bunda oluyor, ya bu harfte, ya faul fiilinde oluyor, ya aynül fiilinde oluyor veya lamül fiilinde oluyor. Hatta bunlara ayrı ayrı ad verecek. Mesela bunda olursa hemze mehmuzul fa olacak bunun adı. Tamam. Yani faul fiili hemzeli. Mehmuz ne demekti mehmuz? Dün dedik ya mehmuz. Hemezenin ismi mef'ulü. Hemeze yehmuzu hemzen hamizun mehmuz. Ne demek? Hemze lenmiş. Hemzeli yani. Burası hemzeli ise ne denecek ona? Mehmuzul fa. Burası hemzeli ise ne denecek ona? Mehmuzul ayn. Burası hemzeli ise ne oldu? Ne denecek ona? Mehmuzul lam. Tamam.
Mehmuz çok değişmiyor. Yani sahih fiile çok benziyor. Çok az yerde değişiyor. Ve imma mehmuzun ya da eksam-ı seb'a dediğimiz 7 tane eksam-ı seb'a saydık değil mi? Sahih, misal, ecvef, nakıs, lefif, muzaf ve mehmuz. Ya da her fiil nedir? Mehmuzun mehmuzdur. Ve mehmuz fiil nedir? Ellezî öyle bir fiildir ki yekûnü olur. En yekûnü olursa olması. Yekûnü olur. Ne olur? Ehadu hurufihi, ehadu biri demek. Hurufihi onun harflerinin biri. Tamam. Onun üç harfi var. Üç harfinin biri olmasıdır. Ama öyle harfleri ki el asliyeti
Asıl harf.
asıl harflerin olacak. Yoksa ekreme o zaman hep mehmuz olacak. Ekreme var ya ifal babı. Onları katmıyoruz. Yani o hemze gelenler hep var. Ekreme aynı inkesereye geliyor, ictemaya geliyor, ihmerreye geliyor, ihmarreye geliyor, istahrece'ye geliyor. Onlar hep geliyor. Onları saymıyor. Nerede olacak hemzesi? Nerede olacak?
Asıl.
Asıl harflerinde. Asıl harflerinin birinin olması ne olmasıdır? Hemzeten hemze olması.
Hemze.
Nahu ehaze ve se'ele ve qara'e. Bak ehaze'de nerede var? Başta var. Se'ele'de nerede var? Ortada. Qara'e'de sonda. Ehaze aldı, tuttu demek. Aldı, tuttu. Unutmayın. Aldı, tuttu. İki anlamı var. Se'ele'nin anlamı istedi, sordu. İki anlamı da var. Se'ele istedi, sordu. Qara'e'nin anlamı da okudu. Qara'e. Şimdi şey diyor. Fe inkânet eğer olursa, ne olursa el hemzetü hemze. Hemze nerede olursa fi mukabeleti faihi. O fiilin faul fiilinin karşılığı olan yerde olursa. Tamam. Yani faul fiili olan yerde hemze olursa yüsemma o fiil, o mehmuz fiil isimlendirilir. Ne diye isimlendirilir? Mehmuzel fai. Ne denir ona o zaman? Mesela ehadeye ne denir? Mehmuzul fa. Tamam. Ve inkânet eğer hemze olursa nerede? Fi mukabeleti aynihi. Aynül fiili mukabilinde, aynül fiili karşılığına gelen harfte, yani ortadaki harfte hemze olursa yüsemma Yüsemma ne demek? Semma isimlendirdi. Yüsemmi isimlendirilir. İsimlendirir. Meçhulü yüsemma isimlendirilir. Tamam. Yüsemma isimlendirilir. Bu yani bu tür fiil, ortası hemzeli olan fiil ne diye isimlendirilir? Mehmuzel ayni, mehmuzul ayn diye isimlendirilir. Tamam mı? İbarede okurken mehmuze diye okuyacağız. Çünkü yüsemma'nın mef'ulüdür. Onu göreceğiz. Ama normal mehmuzul ayn diyoruz. Ama ve inkâne hemze olursa nerede? Fi mukabeleti lami. Lamul fiili mukabilinde hemze olursa yüsemma, mesela karae gibi fiiller isimlendirilir. Ne diye isimlendirilir? Mehmuzel lami. Ne denilmiş ona? Mehmuzul lam denilmiş. Mesela size bir örnek bir fiil yazayım. Çok kullanılan bir fiil. Ra'a. Nasıl fiildir?
Mehmuzelay
Son harfi illetli. Tam dediğiniz doğru. Peki son harfi illetli olan fiil neydi? Neydi son harfi illetli fiillerin adı? Gaza. Adı neydi gazanın?
savaştı.
Adı neydi o? Hangi tür fiildi gaza? Son harfi illetli fiil. Saydık ya az önce sahih, misal, ecvef, nakıs, lefif, muzaf, mehmuz. Hangisi oluyor son harfi illetli? Oho. Nakıs, nakıs fiil. Duydunuz mu? Bunu nasıl yaptın? Öyle olmaz. O zaman bunun adı ne? Hem nakıs fiil hem mehmuzul ayn. O zaman buna ikisini de söyleyeceğiz. Mehmuzul ayn ve nakıs fiil. Öyle denecek. Tamam mı? Mesela vedde fiili. Nasıl fiildir? Hem şeddesi var diye muzaf fiil. Arkadaşlar uyuyorsunuz. Hem şeddesi var diye muzaf fiil, hem ilk harfi illetli diye misal fiil. İlk harfi illetli harf olan misal fiil.
Öyle olmaz. Çalışacaksınız. Çalışmazsanız olmaz. Takır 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 takır. Su gibi olacak. Su gibi. Tamam. Yani öyle yatmakla olmuyor bu işler. Çok çalışacaksınız. Deli gibi çalışacaksınız yani. Bu işi istiyorsanız, seviyorsanız insan sevdiği işe sarılır yani. Yani biz geceleri hatırlıyorum yani. Gece yatmazdık. Saatlerce bunu yazardık, yazardık, bir daha yazardık. Bunu ezberledik, yazdığımızı ezberledik, birbirimize soru sorardık. O şu şemayı, binanın şemasını full ezberlerdik. Devamlı ezberlerdik. Yani çok çalışmanız lazım. Evet, bitti arkadaşlar 7 kısım. Ve yukalu denilir. Niçin? Lihâzihil aksâmi. Bu kısımlar için. 7 tane saydı ya. Bu kısımlar için denilir. Duydunuz mu? Yani bu kısımlara ne denilir? Eksamus seb'ati. Neymiş bu kısımların adı? Eksamı? Neymiş bu kısımların adı?
El-Aksam Seb'a.
Eksam-ı seb'a. Hani çatının diğer tarafını okuyorduk değil mi? Eksam-ı seba. 7 kısım fiiller. Bunlar önemli işte. Eksam-ı semaniye okumuştuk ilk başta. O çok önemli değil. Eksam-ı semaniye çatının diğer kısmını yapmıştık. Eksam-ı seba 7 fiil. Bu çok önemli fiil. Yecma'u toplar. Cema'a topladı. Yecma'u toplar. Neyi ha? Bu 7 kısmı. Ne toplar? Hâzel beytü. Şu beyt, şu şiir. Şimdi bir şiir söyleyecek. O şiir 7 tane kısmın hepsini topluyor. Yani bu şiiri ezberlerseniz 7 fiilin ismini de ezberlersiniz. Zaten, ama siz buna ihtiyaç duymadan önceden sıralı bir ezberlemeniz lazım. Sıralı ezberlemek daha güzel. En sağlamı sahih. Sonra misal. İlk harf illetli. Orta harf illetli. Ecvef. Son harf illetli. Nakıs. İki tane illetli olan lefif. Şeddeli olan, yani son iki harfi aynı, muzaaf. Hemzeli olan mehmuz. Tamam. Şiirle okuyalım. Sahihastü, misalestu, mudaaf, lefifu, nakisu, mehmuzu, ecvef. Gördünüz mü şiir? Şiirle bitirdi en son kitabını. Sahihastü, misalestu, mudaaf, lefifu, nakisu, mehmuzu, ecvef. Oldu mu? Bak sahihastü, sahih fiil. Nesara gibi. Bak üzerine yazıyor bizde. Misalestü, misal fiil. Vaade gibi. Mudaaf, medde gibi.
Lefifu, lefif, davak gibi. Nakisu, gazarama gibi. Mehmuzu, ehade gibi. Ecvef, gale gibi. Anlaşıldı mı? Sahihastü, bak. Sahihastü, misalestu, mudaaf, lefifu, nakisu, mehmuzu, ecvef. Kaç taneymiş?
7.
7 tane. Tamam. Dedik ve böylelikle bina kitabını bitirmiş olduk. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bu ehadeyi çekiyorsunuz. 1. Se'leyi de çekiyorsunuz. 2. Kara'yı de çekiyorsunuz. 3. Çok fazla değişiklik yok bunda. Yani birebir Nesara'ya benziyor. Tamam. Birebir Nesara'ya benziyor. Bir isim failde bir tane kelime değişiktir. Bir de fiil-i muzari'nin sonunda bir değişik olur. Yoksa pek bir değişikliği yok yani. Tamam. Evet. Velhamdülillah.